Selamlar arkadaşlar. İyi akşamlar herkese. Ee, bu akşam Halkidiki'deyim. Şimdi sizlere yine kısa bir video çekmek istedim. Ee, hangi konu üzerine? Ben e, senelerden beri yedi senedir network marketing sektöründeyim. Ve e, birçok satış eğitimi aldım. Birçok kişisel gelişim eğitimi aldım. Bir konu üzerine değinmek istiyorum. E, kalıcı bir gelir oluşturmak için bu işi yapıyoruz biz. Network marketing işini. E, peki en önemli husus hangisi? Bir, tüketici ağı oluşturmak, tüketim dağıtım ağı oluşturmak. Yani biz sürekli işimize yeni insanlar dahil etmek için yeni görüşmeler yapıyoruz veya ürünlerimizi yeni insanlara anlatıyoruz. Neden? Bunun sürekliliği olsun diye. Birçok kişi ne yazık ki bunu ilk başta gerekeni yapıyor. Yani ürününü gidip anlatıyor, işini gidip anlatıyor ama ikinci etapta ürünü verdiği kişi veya ekibine dahil ettiği iş ortağını bırakıp gidiyor. Yani e, dünyaya bir çocuk getiriyor aslında ama onu, onunla hiç ilgilenmediği için ölüp gidiyor. İşte ben bunu keşfettiğimde farklı bir şekilde hamle yapmaya başladığımda, farklı uygulamalar yapmaya başladığımda bunun sonucu da değişti. Maddi ve manevi olarak. Yani ekibimize giren insanlara özellikle her yeni kişiye iş ortağı gibi değil de bir müşteri adayıymış gibi davranın sürekli. Yani işe başladı, sonrasında gerekenleri back office eğitimi, sistem eğitimini, ürün eğitimini mutlaka yapın. Ürün kullanma kültürünü mutlaka oluşturmaya yardımcı olun. E, ikinci etapta da perakende olarak müş-, e, müşterilerinize ürün verdiğinizde mutlaka ürünü verdikten sonra onun başka ihtiyaçlarını da öğrenin, sorunlarını öğrenin. Hangi sağlık sorunları var veya genel hayatıyla ilgili ne gibi beklentileri var ki kişilerle ilgili bir profil oluşturduğunuzda, ajandanıza bunu not ettiğinizde e, onun özel günlerini, doğum gününü, evlilik yıl dönümünü veya çocuğunun doğum gününü öyle bir yakın temas oluşturun ki insanlarla bir bağ kurun. E, bunları hatırladığınızda uzun dönemde size e, çok iyi getirisi olacaktır. Yani insanlarla sanki müşterinin, müşterilerinizle müşteri değilmiş gibi, bir arkadaşmış gibi böyle bir çevreniz oluşuyor ve sizden mutluysa, memnunsalar sizi daha fazla insana e, anlatıyorlar, tavsiye ediyorlar. O yüzden ben bunu hep uyguladım ve e, uygulamaya da devam ediyorum. Çok iyi sonuçlar var gerçekten. O yüzden ürün verin ama takip edin, ihtiyaçlarını öğrenin, bakalım ürünü doğru kullanıyor mu, bir sıkıntısı var mı, memnun mu? Ve daha fazla onunla yakın temasa geçin mutlaka ve mutlaka kişilerle ilgili veri almaya çalışın. Yani onun özel hayatıyla ilgili, e, ailesiyle ilgili notlar tutun ki özel günlerini hatırlayın. Bu çok önemli bir husus. E, bu da sizin işinizi kolaylaştıracaktır. E, bunları size aktarmak istedim arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.